Bizim buraya tahliye yolu. Buraya gidip mesela hani tekneler burada şey yapıyordu. Burada mesela hani yerleşim gelip konaklardı, ondan sonra ava çıkardı. Burada da burada da aynı burada bizim mesela hani bu, bu Gülüşkür Köprüsü'nün tahliye yolu gidip orada hani karşıya geçiyordular yani. Ha, şimdi şimdi ise mesela su almış tamamen şey hatı kalmış. Bu yükseklik mesela mesela. Bura bizim Keban Baraj'ın su bölge, son kod bölgesi. Kardeşime söyleyeyim. Buranın su havzası bu sene yükselmektedir. He, yükselmiş. Bunun daha Ferruh Kurum'a, Ferruh Kurum çıkışına oraya kadar son kodumuzu buluyor. Bizim zaten ekinler, ekilen mahsuller zaten tamamen gitti. Bir şey kalmadı. Geçen sene, geçen sene bu seneye yani nazaran bu sene daha yağış daha vardı. Olduğundan dolayı bu sene yani su arttı yani. Fevkalade su arttı kardeşime diyeyim. Bura dere yatağına dönmüştü. Aynen. Su bura su hemen hemen de, köprünün çıkış şeyinden mesela su dinlenmede kalmıştı. Ama bu sene bu sene su arttı. Bu sene fevkalade su geldi yani. Mesela burada tahliye yolu vardı. Tahliye yolu giderdi. Tahliye yolunda mesela karayolunu bıraktık, tahliye yolu da kapandı. Kapanmış oldu. Bu sevindirici tabii. Sudan yani sudan fay, faydalandık. Güzel oluyor yani. Su mesela bir nimettir yani. Su birikimi iyi olur yani. Bizim geleceğimiz için mesela barajlarda su mesela değiller ki anlatırlar değiller mesela büyük şeylerde barajlarda su tükendi. Millet susuz kaldı. Ama bizim Allah'a şükür bizim hazinemiz geniş. Bizim hazinemiz geniş. Geçen sene biraz kurak ama gene de iyiydi. Geçen sene daha evvelki sene daha kuraktı yani. Yani mahsul alamadılar. Geçen sene yine mahsul aldılar. Bu sene de mahsul çok şükür var yani. Sıkıntı yok. Göl yani mesela sanki farklı gözüküyor. Böyle bir küçücük bir göl. Allah biraz doldurarlar ya. Allah doldur.